Tabi burası emniyet şeridi olduğu için her şey çıkabilir. Taş düşebilir, ayı da çıkabilir. Soma'ya hoş geldiniz. Evet, yol ver levhamızı gördük. Burada normalde bizim yol vermemiz gerekiyor ama yol boş olduğu için geçiyoruz. Buraya da karpuz kestim sulandı olmuş. Oo, ziyana bak. 5. viteste gider mi bu? Değil mi arkadaşlar? Vites 2'ye al. He, işte bu. Bakın burası işte Soma'nın çevre yolu. Kış Kırkağaç güzergahından girip Savaştepe'den çıkıyor. Umarım videomdan zevk alırsınız. Çünkü benim için keyifli bir sürüş oluyor. Dediğim gibi inşallah ses kaydı da düzgün olursa, ama pek olacağını sanmıyorum. Çünkü motorun sesi var. Rüzgar sesi var. Ama bu işte Kırkağaç Savaştepe arası çevre yolunu merak edenler için bu videoyu çekmek istedim. Şu an Kırkağaç güzergahından girdim ve Savaştepe istikametine doğru gidiyorum. Ya bu Soma'ya yapılan çevre yolu. Tabi bayağı oldu. Yeni dediğime bakmayın. Anca fırsatım oldu çekmek. Şu karşıda gördüğünüzde Soma'mızın termik santrali. Yani kömür yakılarak elektrik üretiliyor burada. Buhar yöntemiyle. Tabi bu videoyu neden çekme gereğini duyduğumu söylemek isterim. Biliyorsunuz YouTuber var bir tane, İsmet Şanlı abimiz. O bu şekilde video çekmiş. Benim çok hoşuma gitti. Ben de çekmek istedim. Umarım yanlış anlamaz yani ya da kızmaz. Yani evet, burası da bakın Soma'mızın Yırca mevkiine gidiyor. Buradan aşağı döndüğünüz zaman. Tabii biz Kırkağaç ve Savaştepe güzergahını göstereceğim için o yola inmedim. Dümdüz devam ediyorum. Oradan eğer giderseniz Soma'nın Yırca mahallesine gidiyor. Ya dediğim gibi yani İsmet abim var, YouTuber, biliyorsunuz, görmüşsünüzdür kesin. YouTube'da böyle Türkiye turu yapmış. Tabii ben Türkiye turu değil de biraz <laughs> kısa mesafe oldu. Taş çatlasa yani 10 kilometrelik bir yol yapmışımdır. Ama ileride fırsatını bulursam Buradan yani Soma'dan çıkıp Bergama güzergahına doğru gidip dönmeyi ve bu şekilde anlatımlı olarak yapmak istiyorum. İsmet abimiz sağ olsun bize bir örnek oldu. İnşallah yani videomuzu da şikayet etmez. Bilmiyorum artık. Ama zevkli oluyormuş yani İsmet abimin yaptığı. Çok güzel bir şey yani. Hem Türkiye'mizi tanımış oluyoruz. Yani bu güzergaha gelecek arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Güzel bir şey yani. Evet, şimdi burası kaldığımız yerden devam edeyim ben. Burası da işte Soma'mızın çevre yolu. Yani Savaştepe'den gelenler bu yolu kullanarak yani Soma'nın içine hiç girmiyor. Evet, burası da bakın şu anda istasyon mevkine gidiyor Soma'mızın. Eğer Kırkağaç'tan gelip bu yola girseydik istasyon mevkiine gidiyor bu yol. Tabii biz istasyon mevkiine gitmeyeceğimiz için, yani Savaştepe güzergahına doğru gideceğimiz için size o yolu göstereceğim. Yani bu yoldan inerseniz istasyon mevkiine iniyor Soma'mızın. Biz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekerken tabi yaka mikrofonu sipariş ettim. Geldiği zaman bundan sonraki çekimlerimi yaka mikrofonuyla yapacağım. Daha kaliteli bir ses olur. Yani şimdi bayağı da bir rüzgar var, belli oluyor. Yani motoru sarsıyor. Onun için fazla da sürat yapamıyorum. Yani dediğim gibi motorum zaten, gerçi bunu söylememiştim. Benim motorum yüzlük bir motor. İsim vermek istemiyorum şimdi telif hakkından dolayı. Ama İsmet abimizin motoru da yüzlük bir motordu. Sağ olsun örnek oldu bize. Ama keyifli oluyormuş gerçekten. İnşallah bizim videoda izlenir. Bilginiz olur. Yani bu güzergaha düşen, yolu düşen olursa, ama şehir içine girmek isteyen olursa tabi orası ayrı. Onun için de ayrı bir video çekerim. Burası Savaştepe'den dümdüz otoban gibi bir yol. Ama çevre yolu, paralı değil arkadaşlar. Söyleyeyim. Savaştepe'den gelenler bu yola girerse direkt Kırkağaç istikametine gidiyor. Oradan da İstanbul İzmir otobanına çıkabilirler yani. Hiç şehir içine girmeden. Şimdi buradan ben Savaştepe istikametine gideceğim. Oradan da Doğular mevkiinden Çilek Düğün Salonu var. O bölgeye doğru giderim. Oradan artık evime doğru yavaş yavaş yol alırım.
Evet, ileride şimdi bakın Soma'mızda biliyorsunuz feci bir kaza oldu. Maden faciası. Onun için yapılan evler var. TOKİ ve Doğuş'un yapmış olduğu. Şimdi birazdan karşımıza çıkacak. Size göstereceğim orayı da. Evet, şu sol taraftaki karşıda dağın eteklerinde gördüğünüz evler TOKİ ve Doğuş'un yapmış olduğu TOKİ 301, Doğuş 301 olarak 602 tane ev yapıldı oraya. Maden şehitlerimizin anısına, ailelerine, yakınlarına işte. Orada kalanlar var tabi. Ya hepsi dolu değil de çünkü kişi başına orada ikişer tane ev düştü. Biri TOKİ'den, biri de Doğuş evlerinden olmak üzere. Tabi bu da reklam olur mu bilmiyorum ama TOKİ'nin ve Doğuş'un yapmış olduğu evler orada. Tabi ne kadar faydası olur orasını bilmem. Yani giden geri gelmiyor biliyorsunuz.
Yani bir nebze hani tabii ölü ölümünü yapmaz da yani ileri getirmez de bir nebze telafi etmek amacıyla oraya ev yaptılar. Evet, bu yoldan devam edersek bu şekilde dediğim gibi Kırkağaç'tan girip direkt Savaştepe, Savaştepe, Avdat, Cinge, Bergama.
Evet, bu yolu devam edersek Kırkağaç'tan girip direkt karşıya gidersek Avdan, Cinge, Kınık, Bergama, Aliağa o istikametlere gidiyor. Evet, levhada gördüğünüz gibi düz devam ederseniz oraya sağ tarafa dönerseniz Savaştepe, Balıkesir o istikamete gidiyor. Ben tabii şimdi size o yolu göstermek için Savaştepe güzergahına döneceğim. Ama siz düz devam ederseniz buradan Kırkağaç'tan girip Avdan, Cinge, Bergama o istikamete gidebilirsiniz yani. Ben size Savaştepe istikametini de göstereyim. İlerleyen zamanlarda tekrar bir video çekme gereği duyarsam, yani çekersem buradan tekrar şeyi gösterebilirim size. Kırkağaç yolunu, aman pardon, şeyi Avdan, Cinge o bölümleri gösterebilirim. Evet, burası şu anda Savaştepe bölümüne gidiyor. Savaştepe güzergahına gidiyor. Tabi ben burada Savaştepe'ye gitmeyeceğim için Bu yolu size göstermek istedim. Burada Doğular Mahallesi var. Doğular Mahallesi'nin karşısından dönüp Çilek Düğün Salonu diye tabir ettiğimiz bir düğün salonumuz var orada. O güzergahtan dönüp istasyon Esentepe mevkiine doğru, yani evime doğru gitmeyi düşünüyorum. Tabii ben bu yolu pek sevmem. Yani tek gidiş tek geliş olduğu için malum motor da yüzlük. Evet arkadaşlar, bu benzinlik de buraya yeni yapıldı. Yüzlük motor olduğu için gitmiyor, yalan değil yani 90-100 en fazla yaptığımız. Arkamızdan da geliyor araçlar 100-120 olarak. Tabii bizi sıkıştırıyorlar. Motorlara biliyorsunuz saygısı yok insanların, araç sürücülerin. Onun için yavaş yavaş gidiyorum yani. Normalde böyle şeridimde gitmeye çalışıyorum. Kenardan gitmemeye çalışıyorum. Çünkü kenardan gittiğin zaman araçlar sizi sıkıştırıyor.